Günlük haberlerin her yaşta bireyin stresini arttırdığını biliyoruz. Zira şu anda bir salgın hastalık sürecindeyiz ve bu salgın hastalık sürecinde elbette olumsuz pek çok haber geliyor olabilir. Aynı şekilde maruz kaldığınız pek çok haber sitesi olabilir. Bunlar çevrim içi kaynaklar olabilir. Bu tür haber bombardımanları bireylerin daha depresif ve kaygılı hissetmesine neden olmaktadır. Her zaman için kaygımızı haber bombardımanına kendimizi maruz bırakmayarak ve sadece güvenilir kaynaklardan günde bir veya iki kez en fazla bilgi alacak kadar kendimizi haber kaynaklarına maruz bırakmak yeterli olacaktır. Bu noktada özellikle çocukların bu haberlere maruz bırakılmaması da çok önemlidir. Zira haber kanalları yetişkinlere yöneliktir. Çocuklara haber kanalları elbette yapılabilir ancak bunu çocuklar tarafından çocukların diliyle haberin verilmesi gerekir. Yetişkin haberlerine çocukların maruz kalması durumunda çocukların kaygıları artmaktadır. Bu konuda da özellikle dikkat etmek gerekir.